Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Uzun zamandır Stumble Guys oynamıyorduk. Bugün bir Stumble Guys oynayalım dedik. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, map'imiz geldi. Spin Go Round diye değişik bir şey. Ya ben bu oyundan açıkçası videosunu çekerken kanser olduğum oyunlardan birisidir bu. Umarım bugün de güzel bir video olur bizim için. Ay anasını be. Geçtik hocam şöyle. Lan dur, şuradan git. Heh. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala da abone olursanız sevinirim. Yeni yılda bazı hedeflerimiz var. İnşallah sizlerle birlikte bu hedeflerimizi başaracağız. Lan. Hayır ya. Var ya, buradan bir kalayım ben. Heh, tamam. Geçtik hocam. Lan şu son adam bir küfür ediyordur, bir sövüyordur var ya. <coughs> Ya ben de bayağı kanser oluyordum bu oyunu oynarken. Ki zaten videolardan da anlıyorsunuzdur. Eski videolardan. Çünkü bayağıdır videosu gelmediği için. Aa bak, kanser bir harita geldi mesela şu an. Hayır. Ananı satayım, ben yanlış anladım ya. O yanıp sönene gideceğiz sandım ben. Hay kafama tüküreyim ya. Ya salak gibi eğlendik be abi. Evet arkadaşlar, yeni elimize geçiyoruz. Geçtik daha doğrusu. Yine ilk eldeki map geldi. Az önce saçma sapan bir şekilde elenmiştik. Artık şu oyunda bir birinci olsam var ya, çok güzel olacak. Ya var ya, çok kanser bir şey bu oyun. Bak abi, beni sal sal. Hayatımda oynadığım büyük ihtimalle en kanser oyun olabilir Stumble Guys. Ben bundan daha kanser bir oyun hatırlamıyorum yani.
Ama çok güzel bir parkur oyunu. Onun da hakkını vermek lazım. Yiğidi öldür hakkını yeme. Derken böyle rahat geçtik. Şimdi diğer milleti bekleyeceğiz. Hadi lan hızlı gelin de bitsin hemen. 9, 10, 11, 12 oldu. Hadi kim kazanacak? 15, 16. <coughs> Hadi bakalım nasıl bir map gelecek. İnşallah saçma salak bir map gelmez de bir şeyler yapmayı deneriz. Aha bak güzel biliyorsunuz mu? Bu daha kolay az öncekinden. Ben bunu seviyorum aslında. Şimdi öyle dedik ya var ya. Kesin eğleneceğiz. Şöyle geldim hocam. Aman aman aman. Hiç elenen bir kişi elenmiş. Hocam şöyle geldim. Aman 3 kişi. Hadi 5 kişi daha kaldı. 4 kişi kaldı. Lan abi pisi pisine elendik yine ya. Hay anasını avradını satayım. Ya var ya yine pisi pisine elendik biliyorsunuz mu? Aptal bir şekilde elendik yine. Neyse hocam biz bir diğer elimize daha geçelim. Evet arkadaşlar yeni tura geçtik. İsmini tam okuyamadım şeyin. Map'in ama ya biliyorsunuz zaten siz de map'i. <coughs> Hocam şöyle atladık. Bu map de güzel aslında biliyorsunuz mu? Bu map de sarıyor. Ya oynaması keyifli en azından. Değil güzel gidiyoruz harbi. Belki birinci bile olabilir miyiz? Ya şu eleman geçti bize ama ya. Hatta şu an bir tane daha eleman geçti. Zıplayamadım. Hadi. Ya abi. Ya sonlara doğru kanserleşiyor tabi.
Neyse geçtik hocam. 7.yiz. 8 oldu. 9, 10. Kanka sen daha neredesin? 11 oldu. 12 oldu. O adam daha base'de bekliyor. 14, 16 bitti. Artık şu <coughs> bir üst tura daha çıkalım yani. Birinci falan olalım. Şu videonun hatırına birinci olayım. Stumble Guys'cığım. Bakalım nasıl bir map gelecek. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bu ne lan? Stumble Cove. Ya map'i tam hatırlamıyorum ya. Ya bir tanıdık geldi de hatırlayamadım vallahi arkadaşlar. Hocam şöyle bir geçtik. Güzel geldik. Hayır ya. Hadi lan. Ah geçtim. Vallahi geçtik hocam. Bir üst tura daha çıktık. Başardık. Hadi bakalım. 3, 4, 5. Hadi oğlum sen de geç işte ya. Abi, bunlar da harbi tam gıcık ya. La geçsene işte. Gelmişim bitiş çizgisine kadar. Niye <coughs> piçlik yapıyorsun? Ha bitti. Hadi bakalım la, birinci olur muyuz lan? Hadi birincilik gelir mi hocam? Evet, map'imiz geliyor hocam. Hadi be abi. Geldi. Laser Tracer. İsmi böyle okunuyordur umarım. Ya okunmuyorsa da sikimde değil açıkçası. Laser Tracer işte. Aha 2 kişi gitti. 3 kişi gitti. 4 kişi gitmiş.
Of, son anda. Son anda Muslera. Of. Ananı satayım be. Ananı avradını satayım ya. Abi çok güzel oynadık da şansımız yaver gitmedi be. Jenson 20 kazandı arkadaşlar. Sağlık olsun. İkinci olduk biz de. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izliyorsanız bir like'ınızı, bir aboneliğinizi alırım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.